Açıyorum.
Aç bakalım.
Şimdi bir önceki videoda aldığımız yer temizleme zımbırtısı. Eyvah, burada bak high pressure hortum falan diyor. Çıkacak mı içinden acaba?
Hemen panik yapma.
<laughs>
Çıkmazsa o zaman.
Ha çıktı çıktı. Çıktı mı? Ha çıktı çıktı. Böyle bir şey. <laughs> Bakacağız. Tamam, başlayalım. Videoya hoş geldiniz. Şimdi denedik, çalışıyor oldu ama ıslandığı için tam da göremiyoruz. Kuruması lazım ki tam öncesi sonrası farkını bilelim. Şimdi neden bu kadar hemen hızlı hızlı yaptık? Bugün en sonunda şeyin kayıp parçaları geldi.
Bahçe mobilyası.
Bahçe mobilyalarının. Beklemek zorunda da kalmadık. İşte o mağazadaki kadın yirmi beş Haziran falan filan diyordu. Hiç gerek kalmadı. Şimdi dedik ki yeri yapalım ki orası temiz olsun, oraya kuralım.
Tamam. Şu yeri bir istiyorsan çek diyeceğim de oraya gelmeden onlar.
Ee, bir çekeyim hemen. Şimdi burası önceki hali. Şöyle yosunlar, yeşertiler. Bir de sonraki haline bakacağız ama ıslakken çok belli olmayabilir. Şimdi yapılacak. Ee, sonra kuruyunca tekrar bakacağız sonrasına. Alayım bir dakika. Benimki çalışmıyor.
Emniyet kemerini emniyet kemerini
Ya o kırmızıya da basacaksın dedim ya.
Böyle mi?
açacak. Ha, aynı anda.
Ha, kırmızıya da basacaksın.
Çok iyi yaptım.
Çok iyi yaptın değil mi?
Müthiş yaptım.
O yerlere.
Gördün mü?
Hadi çık onu işte ikinci basamağını.
Şimdi ben yukarı çıkıyorum.
Hadi.
Hadi çık.
Beni tutun.
Ben tutuyorum.
Baba yamuk yere koymuş.
Çok güzel bir bu da.
Dikkatli ol. Heh.
Oldu mu? Anne oraya en arkaya ulaşamıyorum.
Oldu.
Bunu ya toprağa koyacağız ya da bilmiyorum.
Tamam.
Tamam.
Tamam tamam.
Oraya ulaşmıyor.
Hadi.
Bence mükemmel oldu.
Evet evet, aksini iddia edemeyiz zaten.
Bravo.
Aa, çok iyi yaptım.
Bravo.
Tamam, elindekini dikkatli tut da.
<laughs>
Sen öyle söylediysen öyle dedim.
Sen de tehlikeli onlar.
Şunu da biraz yapayım mı?
Yap hadi yap.
Aha.
Ama çok hafif.
Çok hafif yap, o yuvarlak olma, top gibi olması gerekiyor.
Çok az, azıcık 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 yapacağım, azıcık.
Yeter ki.
Tamam hadi bakalım.
Ağır anne, biraz ağır. Herkes yapamaz yani. Biraz güçlü olman lazım.
De, de, değdi.
Biraz değdir diyor yani.
Değdir biraz.
Ya yukarı doğru büyüsün diye yukarıları kesmeyelim.
Yukarı.
Bunun ama top gibi olması gerekiyor. Olay o.
O öyle büyü.
Şekli yuvarlak olması gerekiyor.
Gövdeden büyüyecek o yukarı doğru.
Ama işte şuraları gürleşmeyecek mi daha da fazla?
Gürleşir belki, denemek lazım. Bunun kulübesi var.
Tamam mı?
Oh evet. Yorulduk. Tamam.
Yoruldun.
Yoruldum. Ağır bayağı bu, biliyor musun kaç kilo? otuz kilo var. <laughs> on var.
Peki.
Yazar üstünde.
Hayır. Hadi şunları da al o zaman.
Kutusunda yazar.
Hangisini?
Aa, şurada küçücük bir yer var.
Şunları, şunları al.
Orayı da bir yap bari.
Bizim mi bu?
Tabii tabii.
Evet evet.
Onu ben komşunun. Ama
Ama bize
Ve bize evet.
benim tarafıma geldiği için kesebilirim.
tabii düzeltebilirsin.
<laughs> Evet.
<laughs>
Dur.
Kol
Testereyi nereden buldun?
Kolinin boyutuna göre maket bıçağı. Tamam. Bir şey yokmuş bunun içinde.
Neredeyse full şeymiş bunun içi ya.
Yastık.
Yastıklar mı? Tamam, yastıklardan başlayacağız boşaltmaya.
Tamam.
Okey.
Oraya doğru boşaltalım.
Aynen. Tamam, bu gerisi çok zor. Kıvrılmıyor böyle bu. Heh. Tamam, bu gerisi zor. Bakacağız artık nasıl yapacağımıza.
Kolaylıklar saat on dokuzda sevgili seyirciler, Jose Mourinho'nun imza töreni. Zaten gerek kendi sosyal medya hesabı, genel, gerek de Fenerbahçe sosyal medya hesabı
Sol, sağ.
Senin o taraf.
paylaşıyor Jose Mourinho'nun e,
O tarafı kurtar bak, o tarafı.
Bu taraf ama kurtulmuyor, bu taraf değiyor.
sürecini. E, çok da güzel sohbet oldu.
Sen sola dönmen lazım.
Tamam.
Roberto Carlos'u hatırlıyorum.
Nasıl döneceğim peki?
Van Persie. E, şimdi son iki sene şampiyon olamıyor ama Avrupa finalleri var. E, iki tane final oynadı. Avrupa olması teknik direktör.
Oh!
Ha. Şimdi şey lazım, maket bıçağı lazım.
Oh!
Bunların hepsini ayıklayacağız.
Aynen. Bravo, çok iyi. Önce yerleri gösterelim mi? Önce sonrası yapmıştık ama çıkmamıştı. Şöyle yerler. Yani o yosunlar çıktı.
Evet.
Yemyeşildi. Öncesi, önceki hali.
Makine işe yarıyor.
Makine yosunları çıkarmak için işe yaradı.
Ama sağlam. Gel bunları açalım.
Şimdi bunları açalım. Devam. Şimdi L geldi.
Çok güzel.
Böyle oldu. Şimdi masa. Nasıl, beğendin mi anne?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Hı hı.
<laughs> Daha bir şey yok ama.
Güle güle iyi günlerde kullanın.
Daha bir şey yok ama. <laughs> Güzel.
Tamam, şimdi bunu açmak lazım.
Maket bıçağı.
Bu nasıl olacak anne? Niye gülüyorsun? Böyle mi?
<laughs> Böyle böyle.
Hayır, şu çaprazlara koyacaksın.
Çaprazlara koyacaksın.
<laughs> Nasıl çok iyi anlıyorum bu işlerde. <laughs> Bak nasıl çok zekiyim. Hem şurada bir tane daha var. Vidaları nerede?
Orada çıktı.
Çıktı mı?
Aha.
Tamam.
Şey nerede bizim?
Makine nerede?
Mutfak, mutfakta.
İçeride mi? Getiriyorum. Sana emanet.
Sana doğru döndüreceğim. Ha şu ya.
Tadam!
Masa da kuruldu. Gel bunu bu tarafa alalım.
Burada sandalyeleri açarız değil mi?
Ha.
Yer yamuktu. Masa yamuk değildir herhalde.
Yer yamuk. Ayak şeyi var. Ayarlama şeyi var.
Var mı?
Var.
İyi, tamam.
Aa, bunun içine ben girebilirim.
Hadi gir bakayım.
Anne!
Poşetini çıkarsaydın.
Aa, poşetlerini çıkarmayacağız Alper, kirlenir. <laughs> Kirlenir. Kusura bakma. Poşetlerle otur.
Sen niye böyle oldun ya?
Aa, güzel oldu. Değil mi? Çok iyi böyle iyi.
Çok iyi oldu gerçekten, ortam şahane.
Otur sen de otur, sen de onu otur bakayım nasıl rahat mı? Rahat değil mi? Poşetle de rahat, fark etmiyor yani poşetle.
Tamam, seninkini poşetli bırakırız, sen poşetli oturursun.
Güzel oldu. Ta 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 tam.
Koltuklar plastikte hala ama hava her an yağmur yağacak diye.
Koltuklar, evet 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 hava şu an tehlikeli gördüğünüz gibi. Baktık birazdan da yağmur yağma ihtimali var ama bitti. Nasıl?
Güzel oldu bence.
Bence çok güzel oldu ya.
Poşetler üstünde.
Aynen. Bir de burayı biz böyle denedik. Yatmalı yani, yatabiliyorsun. Burası çok güzel şey, güneşi alıyor. Akşam üstü, öğleden sonra iki, bir, ikiden sonra.
Güneş olduğu zamanlar tabii.
Evet ya. Aynen. Güzel ama.
İyi.
Rahat yani.
İyi artık.
Bunu çok beğendim. Tabii ki bu
Seni evin içine almayacağım. Sen burada oturacaksın.
poşetle <laughs> ben çok ısrar ettim diye değil mi?
Evet.
Fena mı oldu?
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Aşırı güzel oldu. Şöyle sandalyeleri de bu aslında bu sadece böyle bir L ve masa. Sandalyeler e, isteğe bağlı yani. Ya sandalye ya bank olacaktı. Biz iki sandalye söyledik. Ama mesela yeri küçük kısıtlı olanlar sadece bir bank da alabilir. Bank almadık, rahat olmuyor pek. Yerimiz de vardı.
Oldu oldu, güzel oldu.
Oldu, güzel oldu. Tek eksiğimiz ne? <laughs> Güneş.
Her şey tamam, güneş yok.
Güneşli. Güneşli bir e, Hollanda havası tek eksiğimiz şu anda arkadaşlar.
O zaman
O zaman
ben de buradayım.
evet, bir maceranın daha sonuna geldik.
Kanala da abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz.
Herkes kendine çok iyi baksın.
Bay bay.